Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu derste adjectives ve adverbs'e bakacağız. Adjective sıfatlar, adverbs ise zarflar demek arkadaşlar. Sınavlara yönelik bir çalışma olacak bu. Sıfatlarla başlayalım. İsmi nitelerler sıfatlar. Türkçe'de olduğu gibi. İsme nasıl sorusu sorulduğunda aldığımız cevap sıfattır arkadaşlar. Yani noun isim demekti, adjective sıfat demekti. Genel kullanımları bu şekilde. İsmin önüne bir sıfat gelir. Coward man, korkak adam. Quick boy, hızlı çocuk. Careful girl, dikkatli kız. Peki zarflar ne? Genellikle fiili nitelerler. Fiile nasıl sorusu sorulduğunda aldığımız cevap zarftır arkadaşlar. Zarfları ikiye ayıracağız. Düzenli ve düzensiz olarak. Düzenliler arkadaşlar sıfata ly takısı eklediğim zaman zarf oluyor. Yani careful, burada dikkat etmem gereken, dikkatli demek, bu bir sıfat ve ben buna ly takısı eklediğim zaman carefully dediğim zaman zarf oluyor. Dinler. Nasıl dinler? Dikkatli şekilde dinler. Answer, cevaplar. Nasıl cevaplar? Quickly, hızlı şekilde cevaplar. Behave, davranır. Nasıl davranır? Cowardly, korkakça, ürkekçe davranır. Sıfatlar, evet, direkt kelime yapısı olarak sıfat olan kelimeler var. Bir de bizim ing ya da ed takısını fiillere getirerek sıfat oluşturabileceğimiz bir durum var. Ufak bir nüans farkı var. Eğer ben bir fiile ing takısı getiriyorsam arkadaşlar bu sıfat oluyor. Gördüğünüz gibi movie was boring. Film sıkıcıydı. Peki buradaki ed takısının anlamı ne o zaman? I am bored of staying at home. Arasındaki fark şu arkadaşlar. Verb ing getirdiğimiz zaman etkileyen durumu var. Yani film nasıl? Sıkıcı. Filmi etkiliyor gördüğünüz gibi. Ed takısındaysa kişi etkileniyor demek. I am bored of staying at home. Evde kalmaktan sıkıldım. Gördüğünüz gibi eğer siz bir olaydan etkileniyorsanız ed takısıyla kullanacaksınız. Ama bir sıfatı etkileyen olarak kullanacaksanız o zaman verb ing şeklinde kullanabilirsiniz. Hemen başka bir örneğe daha bakalım pekiştirmek için. Interesting and interested. Şimdi interesting etkileyen olması lazım. The book is very interesting. Kitap gördüğünüz gibi çok ilginç. Interested ise etkilenmek gerekiyor demiştik. I am interested in English language. İngilizce diline ilgiliyim şeklinde çevirisini yapabiliriz. Sıfatlardan sonra arkadaşlar bir fiil kullanılacaksa infinitif şeklinde devam etmek zorunda. Hemen örneğe bakalım. Easy bir sıfattı. It isn't easy. Kolay değil. Ne kolay değil? To pass the exam. Gördüğünüz gibi bir fiille kullanıldı. O zaman burayı unutmuyorum arkadaşlar. Sınavlarda bu benim soru çözümlerinde ihtiyacım olacak bir yapı.
She is talented to do this project. Bu projeyi yapmak için yetenekli biridir. Bir de birleşik sıfatlar var. Bu ne demek yani? İki anlamlı kelimenin bir araya gelerek oluşturduğu sıfatlardır arkadaşlar. Well known, iyi bilinen, old fashioned, eski moda, time saving, zaman kazandırıcı. Adverbs'e bakacaksak arkadaşlar 4 tane kullanım alanı var. İlk başta fiili nitelerler. He talks carefully. Talks fiilimiz nasıl konuşur? Carefully, dikkatli şekilde. Gördüğünüz gibi fiili niteledi. Sıfatları derecelendirir. The movie was really bad. Evet, kötü. Bu benim sıfatım. Really bad. Gerçekten kötü. Gördüğünüz gibi bir derecelendirme var. Cümleyi nitelerler. Finally. Gördüğünüz gibi bu benim zarfım. We have learned the subject. Sonunda nihayet konuyu öğrenebildik. Başka zarfları nitelerler. Carefully gördüğünüz gibi dikkatli şekilde dinler. Nasıl dinler? Dikkatli şekilde. Really carefully. Gerçekten dikkatli şekilde. İki tane zarf kullanımını görebiliyoruz. Dedik ki biz zarfları yaparken düzenli zarflarsa eğer sıfatın sonuna ly takısı getiririz. Yalnız her sıfata da ly getirip bunu zarf yapamayız demiştik. Şimdi düzensiz zarflardan bazılarına bakalım. Sıfat hali fast, hızlı. Hızlıca, hızlı şekilde diyeceğim zaman yine fast. Bu düzensiz bir zarf olduğu için ly ekini getiremiyorum. Hard, hard aynı şekilde. Good, well, early, early, wrong. Bazılarının sıfat halleri de zarf halleri de aynı ya da kelime değişiyor ly takısı gelmeden. Ayrıca ly eki isme gelirse genellikle sıfat olur. Friend mesela arkadaş, friendly arkadaş canlısı. Evet, dedik ki zarflar fiilleri niteler. Ama zarf almayan bazı fiiller var. Appear gözükmek, be, become olmak, get, feel hissetmek, look bakmak, smell, sound ve stay gibi diğer fiiller de var arkadaşlar. Bunlar kendilerinden sonra zarf değil sıfat alırlar. She looks tired. Yorgun gözüküyor. Tired normalde bir sıfat, yorgun. Yani şöyle demiyorum. She looks tiredly gibi bir ifade kullanamıyorum. They become annoying. Sinir bozucu oluyorlar. It sounds slow. Kulağa yavaş geliyor. Hepsi kendinden sonra look, become ve sound sıfat aldı. Yani sonlarına bir ly eki getirerek zarf yapamıyorum. Çünkü bu fiiller kendilerinden sonra sadece sıfat alıyorlar. Ama şuraya bir dikkat edeceğiz. Look, feel, taste, smell ve sound. Bu fiiller like ile kullanılırlarsa kendilerinden sonra isim alıyorlar. Ne demek istiyoruz? She looks like, it smells like, Like'ın buradaki gibi anlamı arkadaşlar. Bir manken gibi gözüküyor ya da çöp gibi kokuyor. Comparatives iki şeyi birbiriyle kıyaslama demektir arkadaşlar. Hemen basit bir şekilde sadece hatırlayalım, çok detayına girmeden. Tek heceliler için, yani ben bir sıfata er getirdiğim zaman gördüğünüz gibi tall uzun ama daha uzun diyeceksem er takısını getiriyorum. Eğer ki sıfatım tek heceden fazlaysa, en az iki ve daha fazla heceye sahipse bu sefer er yerine more getiriyorum arkadaşlar. Yani more'un ve er 2'nin anlamı aynı. Daha anlamında kullanılıyor. Sadece gramer olarak kullanım farklılığı var. Tek heceli kısa kelimeler için er getiriyorum sıfatın sonuna ya da tek heceden fazlaysa başına more getiriyorum. He is taller than me. Benden daha uzun. Her zaman peki bu than'i kullanmak zorunda mıyız? Eğer ki iki şeyden ikisini de bahsediyorsam, cümle içerisinde iki tane kişi ya da iki tane nesne, olay belliyse o zaman than kullanıyorum. Ama bazen de kullanmama gerek kalmıyor. Gördüğünüz gibi it is cheaper. Çünkü tek bir tanesinden bahsedildi. O daha ucuz. Diğer söylediği şeyi cümle içine katmadı. Bu yüzden de than'i kullanmıyordum. More than, he is more hardworking than me. Benden daha çalışkan. She is more clever than her brother. Kardeşinden daha zeki. She behaves more cleverly than her brother does. Gördüğünüz gibi buraya da bir zarf geldi. O zaman hem sıfatlarla kullanabiliyorum hem zarflarla kullanılabiliyor. Kardeşinden daha zekice davranıyor. Hemen karşılaştırma yaparken bazı düzensiz yapılar var. Bunlara bakacağım. Good mesela, evet tek hece ama gooder diye, he is gooder than me diye bir şey söyleyemem, benden daha iyi diye. Bunu şöyle şekilde söyleyeceğim. He is better than me. O zaman good komparatif yapıda better'a dönüyor. Bad kötüydü. Daha kötü diyeceksem better değil, worse diyeceğim. She is worse than her brother. O kardeşinden daha kötü. Little az, daha az diyeceksem less. Much fazla, daha fazla diyeceksem more. Many çok, daha çok diyeceksem more şeklinde kullanabiliyorum. Burası önemli. Bir de yine sınavlarda benim işime yarayacak arkadaşlar. Eğer komparatifleri bir pekiştireç kullanmam isteniyorsa much, far, a lot, rather, a little, a bit ve no şeklinde bu pekiştireçleri komparatiflerle kullanabiliyorum. Bu ne demek? Eğer şöyle bir soru da bize soruluyorsa şıklarda bunları arayacağım. Ya da şu kısım bize boşluk bırakılıp aşağıda Komparatif, süperlatif gibi yapılar varsa ben burada much yazıyorsa, far yazıyorsa arkadaşlar, a lot yazıyorsa o zaman bunun komparatif aramam gerektiğini bana işaret edecek. Sadece anlam olarak pekiştiriyoruz burada. The more the more. Ne kadar ekmek o kadar köfte şeklinde duyduk bunu. Birbiriyle bağlantılı olan durumlardan bahsederken bunu kullanıyoruz. Ne demek istiyoruz? Yani the harder you study, the more you become successful. Ne kadar çok çalışırsan o kadar çok başarılı olursun. The more understanding you are, ne kadar anlayışlı olursan, the more you are loved. O kadar çok sevilirsin. The former, the latter. The former birincisi, the latter ikincisi. BMW and Volvo have expensive cars. The former belongs to Germany, the latter belongs to Sweden. BMW ve Volvo'nun pahalı arabaları var. Birincisi Almanya'ya ait, yani BMW'den bahsediyoruz. İkincisi İsveç'e ait. As as ya da so as kalıbı var. Bunların hemen bir anlamlarına bakalım. Kadar demek arkadaşlar. You have to work as wishfully as the others do. Ne demiştik? Kıyaslama yapacağız ve kadar anlamı katacağız. Sen de diğerlerinin yaptığı kadar istekli şekilde çalışmak zorundasın. You can play the guitar as well as me. Sen de benim kadar gitarı iyi çalabilirsin. You aren't so successful as your brother. Sen kardeşin kadar başarılı değilsin. Hemen bir hatırlatma yapalım. Olumsuzlarda so as kullanılır arkadaşlar. As as şıklarda verilirse, olumsuz bir cümle ise seçmeniz gereken so as yapısıdır. Peki bu as as ve so as de yine pekiştireç alabiliyor mu? Evet, alabiliyor. Many, much, few ve little gibi pekiştireç olarak araya girebilir. She is as much eager to learn English as me. O benim kadar İngilizce öğrenmeye meraklı. Just, nearly, quite, half, twice, three times gibi arkadaşlar miktar bildiren ifadeler as as'in ya da so as'in önüne geçebilir. Ve bu da yine sınavda arkadaşlar bize ipucu oluşturacak bir ifadedir. Bu şekilde sorular soruluyor. Yani ben bir miktar ifadesi görüyorsam, iki katı, üç katı, hemen hemen gibi ifadeler görüyorsam bu bana as as kullanımını göstermektedir. Şıklarda da as as'e ya da so as'e yönelmem gerekiyor. She earns twice as money as me. Benim iki katım kadar para kazanıyor. As as'i gördük, so as'i gördük. Bir de such boşluk as var. Bu da yine kadar demektir. Arasındaki fark şu arkadaşlar. Adjective ve noun alarak kullanılır. Yani I haven't seen such an hardworking student as he is. Onun kadar çalışkan bir öğrenci görmedim. O zaman such as'i kullanabilmem için bir sıfat hardworking ve bir isim student bulunması gerekiyor. Yine Kendinden sonra bir fiille devam edecekse infinitive olarak, yani to verb one olarak devam edecek. She isn't such a tall girl as to reach the shelf. Rafa ulaşabilmek için o kadar uzun bir kız değil. Arasına adjective noun ya da adjective adverb alabilir. The same as aynı demek arkadaşlar. Arasına isim alıyor. Yani she earns the same money as me. Benimle aynı parayı kazanıyor. Bunu peki farklı şekillerde ifade edebilir miyim? Edebilirim. Her salary is the same as mine. Onun maaşı benimkiyle aynı ya da our salaries are the same. Maaşlarımız aynı. Gördüğünüz gibi 3 şekilde de kullanımı vardır. Evet, so that ve such that bağlaçlarda da görmüştük bunu. Arasına bir sıfat ya da zarf alıyorsa arkadaşlar. She is so talented that everybody watches her admiringly. O kadar yetenekli ki herkes onu hayranlıkla izliyor. Ya da gördüğünüz gibi burada bir sıfat aldı. She drives so fast that, burada da bir zarf aldı. Nasıl sürer? Hızlı sürer. O kadar hızlı sürer ki nobody wants to get in her car. Kimse onun arabasına binmek istemez. Many, much, few ve little ile birlikte kullanılabiliyor yine pekiştireç olarak. They have so many friends. Gördüğünüz gibi many kullandık. That they can't stay on their own. O kadar çok arkadaşları var ki kendi başlarına kalamıyorlar. Burada da gördüğünüz gibi pekiştireçlerden sonra bir isim alarak devam ediyor. Peki such that ne? Aynısı arkadaşlar, yine o kadar ki. Peki arasındaki fark ne? Burada arkadaşlar bir sıfat ve isim olmak zorunda. He is such an famous actor that everyone wants to have a photo taken with him. O kadar ünlü bir aktör ki, oyuncu ki herkes onunla fotoğraf çekilmek istiyor. Gördüğünüz gibi famous sıfatım ve actor ismim yer alıyor. Few, a lot of ve a little ile birlikte kullanılabilir. Bu sefer yine kendinden sonra isim alacak demektir. I have such a lot of exams that I have to study non-stop. O kadar çok sınavım var ki durmadan çalışmak zorundayım. Ara vermeden çalışmak zorundayım. Bir de too yapısı var arkadaşlar. Olumsuz bir anlam söz konusu olduğu zaman bunu kullanırız. Anlamı emeyecek kadardır. Many, few, little, much ile kullanılacaksa kendinden sonra daha demin söylemiştik diğerlerindeki gibi isimle kullanılır. Bunlar yoksa sıfat ya da zarfla kullanılır arkadaşlar. The coffee is too hot to drink. Ne demiştik? Olumsuz bir anlam var, emeyecek kadar. Kahve içilmeyecek kadar sıcaktır. Yani bir aşırılık anlamı vardır. The questions was too difficult to answer. Sorular cevaplanmayacak kadar zordur. There are too many subjects to study.
Çalışmak için çok fazla konu vardır. Gördüğünüz gibi hepsinde bir aşırılık, olumsuzluk anlamı vardır. Ve bir şey daha dikkatinizi çekmiştir. Kendinden sonra yine fiil alacaksa infinitive şeklinde alacak. Zaten bunu şöyle artık ezberleyebilirsiniz. Bir sıfat olduğu zaman kendinden sonra infinitive alacaktır, fiil kullanılacaksa. Bir de enough var arkadaşlar. Yeteri, yeterli demek. Bunun da 2-3 tane farklı kullanımı var. Hemen bir bakalım. Eğer sıfat ve zarfla kullanılacaksa enough arkadaşlar hemen önüne, yani sol tarafına sıfat ya da zarfı almak zorunda. Fakat bir isimle kullanılacaksa kendinden sonra o ismi almak zorundadır. Hemen bakalım. She can run fast enough to win the race. O yarışı kazanabilmek için yeteri kadar hızlı koşabilir. He is clever enough to understand this. O bunu anlayacak kadar yeteri kadar zekidir. We have enough time to arrive on time. Zamanında varabilmemiz için yeteri kadar vaktimiz vardır. Superlatives. Daha demin comparatives'i görmüştük. İki şey arasındaki kıyaslamaydı. Superlatives'te de en az 3 bileşen olmak zorunda arkadaşlar. Yani 3 tane şey elimizde olmak zorunda. Ve anlamı nedir? Komparatifi daha anlamı katıyorduk. Er ya da more ekiyle. Superlatives arkadaşlar en diye aklımızda düşünebiliriz. Kuralımız var. Tek heceli kelimeler için başına the ve est getiriyoruz sıfatımızın. Eğer iki ya da daha fazla heceli ise bu sefer de the most kelimesini, yapısını getiriyoruz. Hemen örneğe bakalım. The biggest. Hemen hatırlayalım. Big büyüktü. Daha büyük diyeceğim zaman iki şeyi karşılaştırıyorsam bigger. Eğer ki en büyük diyeceksem tek heceli olduğu için bu kuralımı uyguluyorum. The biggest. Aynı şekilde the tallest için de geçerli. Peki interesting, daha ilginç diyeceksem more interesting, en ilginç diyeceksem the most interesting. Aitlik bildiren yapılarla the kullanılmaz arkadaşlar. My the best friend diyemem burada. Çünkü best neydi? En iyi demek. Yani şuradan bakarsak good iyi, better daha iyi, the best en iyi. Normalde buraya the'yı koymam gerektiği düşünülebilir ama aitlik bildirdiği için benim, onun, senin, bizim gibi ifadeler olduğu zaman the'yı kullanmayız. Her most interesting behavior. Onun en ilginç davranışı bla bla bla. Hemen bir hatırlayalım. Good, better, the best. Bad, daha kötü diyeceksem worse, en kötü diyeceksem the worst. Little, az, less, daha az, the least, en az. Much, Fazla, daha fazla diyeceksem more, en fazla diyeceksem the most. Many, çok, more, daha çok, the most, en çok. Far, uzak, farther, daha uzak, the farthest, en uzak. Bunu further şeklinde U harfiyle birlikte de görebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu süperlatifler de by far, much, quite, nearly, almost gibi kelimelerle arkadaşlar derecelendirilebilirler. Sorularda among, of all, of the three, in, by far ya da one of gibi ifadeler görüyorsam arkadaşlar bu süperlatif yapı aramam gerektiğini bana gösteriyordur. Burası benim için yine soru çözerken önemli ipucu barındırmaktadır. Like, as ve such as. Evet, like'la başlayalım. Edat olarak kullanımına bir bakalım ilk başta. Kendinden sonra isim alır. Anlamı gibi demektir arkadaşlar. Yani you behave like your mother. Annen gibi davranıyorsun. Gördüğünüz gibi like kendinden sonra bir isim aldı. As'in bağlaç olarak ve edat olarak kullanımı var. İlk önce bir bağlaça bakalım. Kendinden sonra cümle alır. You behave like as your mother does. Yani annenin yaptığı gibi davranıyorsun. As'in bir de edat kullanımı vardı. İsimle kullanılıyor. Anlamı olarak demektir. I work here as a teacher. Burada öğretmen olarak çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar hiç kafamızı karıştırmadan like ve as'i şöyle düşünebiliriz. Like'da benzetme vardır gibi olarak sınavlarda da bu şekilde çıkar. As'de ise gerçek olan bir durumdan bahsedilir. Bunu bu şekilde kodlayabiliriz. Yani şu şekilde söyleyemiyorum. You behave as your mother. Annen gibi davranıyorsun şeklinde bir yapı kullanamam. Çünkü as'i benzetmelerde kullanmıyorum. Gerçek olan bir durumdan bahsederken kullanıyorum. Yine like'ın örnek vermede kullanımı vardır ve such as ikisini de görürüz sınavlarda. Ne demek yani? I like fruits such as ya da like apple, apricot. Meyvelerden hoşlanırım. Nasıl meyvelerden? Elma ve kayısı gibi meyvelerden hoşlanırım. Coronavirus has some symptoms such as high fever and cough. Koronavirüsün bazı belirtileri vardır. Hemen örneklemeye geçecek. Yüksek ateş ve öksürük gibi. Evet arkadaşlar, sınava yönelik bir çalışma yaptık. Sıfatlar ve zarflarla ilgili önemli noktaların üzerinde durduk. Şimdi bunları nasıl uygulayacağımızı soru çözümlerinde birlikte göreceğiz. İyi çalışmalar.